Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşte dün akşam dördüncü hafta sonlanmış oldu ve bir kişi daha MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşe veda etti. yedi kişinin içinden Hilal MasterChef hikayesine, MasterChef Türkiye serüvenine veda etti. Aslında baktığımızda söylenecek belki de çok şey var, notlarım da var. Ee, anlatmak istediklerim de var. Beklenen bir şey miydi, şaşırdık mı? Belki hayır ama burada birazcık e, öz eleştiri yapmak, ya da öz eleştiri demeyelim de biraz da e, iç dünyamdan bir şeyler söylemek istiyorum. Katılırsınız, katılmazsınız. E, buna saygı duyarım. Her ne kadar e, gitmesi benim için, hani Hilal'in elenmesi benim için bir e, sürpriz olmadı. Beklentimiz buydu. Olur muydu? Olurdu ama e, üzüldüm mü? Gerçekten üzüldüm. Niye üzüldüm? Şundan dolayı, e, bir hikaye, herkesin bir, bu hayatta herkesin bir hikayesi var. Herkesin dramatik yaşanmışlıkları var. Zaten hayat e, bir senaryo. Herkesin bir rolü var bu dünyada. E, elbette rolümüz senaryomuzun son sayfası geldiğinde bu fani hayattan baki olan ahiret hayatına intikal ediyoruz. Ama e, Hilal'in bu zamana kadar e, ana kadro elemelerinde olsun, e, veyahut da bireyselden, üçlü düellolardan, ana kadro elemelerinden ana kadroya çıkışını dört haftadır süreven, serüvende belki de hiç anlatmadı. Hiç belki ben duymadım. Duyanınız varsa söyleyin. E, ailevi durumları, e, sıkıntıları olduğunu bir şey biliyorduk ama bu kadar babasını erken yaşta kaybetmiş olması, üç kız kardeşin tek anneyle kalıp e, hayat hikayesi gerçekten e, üzücüydü. Böyle şeyler e, etrafımızda birçok insan var. Hani bunu orada e, yarışmanın öncesinde veyahut da yarışmaya ilk geldiğinden beri anlatıyor olsaydı biz buna bir tepki koyardık ama her şey bitti. E, elendi, elendiğinin e, ilanı oldu. Ondan sonra anlattı. Samimiydi. Bana geçti. Ben üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Bir Ayten gibi, daha Ayten ilk sezona ilk girdiğinden beri e, dramatik e, ajitasyonuyla devam ediyor. Bunun gibi bazı insanlar da var. Ama e, Hilal hiç bu konuda ailevi özel cebinde annesinin babasının ilk e, evlilik resimleri gibi bir şey vardı. Ben de orada gördüm, babasına gerçekten çok benziyordu resme baktığımda.
Ben de bir babayım, iki tane erkek evladım var. Ama şöyle bir şey, ben de babamı yaklaşık dört sene önce kaybettim. Çok acı bir durum. İnsan sevdiklerini kaybettikten sonra kıymetini anlıyor. Kızın durumunu anlıyorum, uğraşmış, gayret göstermiş. Ben yolunun bahtının açık olmasını diliyorum. Eleştirebiliriz, yemek yapma konusunda yerden yere vurabiliriz, söylemleri, vücut dili, arkadaşlık, beşeri muhabbetleri, bunu eleştirebiliriz ama nitekim biz de bir insanız, ben de bir babayım ama insanız sonuçta, biz Türk milletiyiz. Biz her zaman vicdanı, merhameti e, harlanan, sıcak olan insanlarız. Bana e, anlattığı hikaye şöyle geçti. Yarışma öncesinde bu tür hikayelere başvurup da şeflere karşı farklı bir duruş sergilemeleri için, bir ajitasyonla yürümek için yol yürüyenleri sevmem. Ama e, nedir? Bitmiş, iş bitmiş, iş bittikten sonra söylemesi gerçekten doğal bir duruştu. Takdir ediyorum. Üzüldüm. Yüz ifadene baktığımda gerçekten deli dolu bir kız olduğu belli. Ve Soner, e, Somer e, Sivrioğlu gerçekten bir abilik yaptı. Bir babalık mı diyeyim, ne derseniz üstüne koyun. E, Avustralya'da hem eğitimi e, hem, hem de yarı dönemli çalışarak hayat ayakta durması için bir teklifte bulundu. Çünkü gerçekti, Hilal'in anlattıkları gerçekti e, ve yerinde anlattı. Öncesini anlatmaması gerçekten farklı bir hesabı yoktu. Neyse, üzüldüm. E, hayat hikayesine üzüldüm ama Somer'in yapmış olduğu teklif e, beni çok memnun etti. Ben buradan şahsen e, bu programa yorum yapan, yorum sayfası Reha Beyoğlu olarak, bir sanatçı olarak, ne olursa olsun bir baba olarak Somer Sivrioğlu'nu gerçekten takdir ediyorum, teşekkür ediyorum. Böyle bir e, kişilik, böyle bir duruş gösterdiği için e, sağ olsun, var olsun. Her ne kadar eleştirsek de e, yeri geldiğinde gayet de güzel nokta duruşlar, gerçekten güzel kalbe dokunuşlar yapıyorlar. Bugün de illa her zaman da eleştireceğiz, yerden yere vuracağız diye bir kaide yok. Neyse, çıkalım o e, Hilal elendi. Bir de e, madalyonun diğer tarafı var. E, neydi? Geçen hafta bir e, erkek, bu hafta bir bayan gitti. Yani bir erkek, bir bayan, yani bir bay, bir bayan gidiyor. Bir beyefendi, bir hanımefendi gidiyor. Geçen hafta bir beyefendi, bu hafta bir hanımefendi gitti. Bakalım haftaya kim gidecek? Peki geçen haftayla benzerlik var mıydı? Vardı. Kim gitti? Bilal gitti. Bu hafta kim gitti? Hilal gitti. Söylemiştim geçen haftada. Sadece isimlerinin baş harfi değişik. Bilal B harfi, Hilal H harfi. Geri dört <laughs> hani harf de inanın aynı. Bilal gitti, Hilal gitti.
E, aslında gitmeleri gerekiyordu gerçekten. İkisinin, Bilal ve Hilal'in ortak bir noktası vardı. İkisi de yemek yapamıyordu. Ama isterdim ki Hilal e, daha iyi bir şeyler yapsın ama sezona baktığımızda ana kadroya girişinde bile biliyorsunuz son en son mu girdi, dördüncü mü, en son girdi galiba, zor bela girdi. Bir şeyler yapmaya çalışıyor, başlıyor, sonra kafa bir duruyor, kontak kapatıyor, olmuyor. O zaman girmişti. Ondan sonra balkondayken çok ahkam kesmişti. Çok iddialı cümleler kullanmıştı ki arkaya kulise gittiğinde e, Gizem'den ve Sümeyye'den özür diledi. Yemek geçmişi olmayan, tezgah bilmeyenlerin burada ne işi var dediği için özür dilemişti. Kabul gördü, eyvallah. Tabii illa herkesin okul, mektep veya da aşçılık okulu, gastronomi okumasına gerek yok. Bir insan algısı, yeteneği, idrak varsa yapar, eder ama o kadar balkondan çok büyük konuşmayacaktın Hilal. Konuştun, e, konuştukların karşına çıktı. Hiçbir şey yapamadı. Gerçekten etkisiz elemandı. E, bu dört haftaya kadar birilerinin yanında yaslanarak gitti. Yapmak istiyor ama e, eylem, söylem var, e, fikir var, eylem yok. Tabağa yansımıyor, tezgahı biliyor, kullanıyor, ürünleri biliyor ama birleştiremiyor, panik yapıyor, kafa dağılıyor, süre gidiyor. Hani bazen dedim ya, boyu kadar yeteneği var. Ben bir şey söylüyorum arkadaşlar, eleştiriyorlar. Ben kimseyle hakaret için konuşmuyorum. Siz hakaretin ne olduğunu biliyor musunuz? Bir hakaret etmeye başlarım kilitli cümlelerden, aklınız tavana vurur. Yani yanlış anlamayın, size hakaret değil. Hakaret değildir. Boyu alçaktır, boyu kısa, boyu kadar şeyi var. E, Naim Süleymanoğlu da anlattım. Biri yazmış oraya. Naim Süleymanoğlu da e, ufacık boyuyla e, dünyayı kaldırdı diye yazıldı. Ufacık boyu demek hakaret değildir. Bazı şeyleri iyi, iyi analiz edelim. Sırık kadar boyum var, o falan filan denir. Bunlar hakaret değildir. Hakaret çok daha ağırdır, çok daha farklıdır. Neyse. Hilal gitti. Önceki hafta Bilal. Ortak nokta yemek yapamıyorlardı. Ama Hilal'den beklentimiz çok daha e, yüksekti. Şimdi gelelim günün başına. Günün başına geldiğimizde biliyorsunuz geçen hafta da eleştirmiştim. Şefler cenaze merasimi gibi geliyorlar. Ben istiyorum ki e, şimdi dün geldiler, dün akşam oraya yedi kişi var. Hepsinin kafasında gitmeme. Herkesin anlattılar hayali var. Herkes orası için belki de hayatının dönüm noktası olarak görüyor ama bence şu da var. Eski yarışmacıların e, zamanındaki e, platform veyahut da o andaki konsept çok daha iyiydi. Yemek üzerine gidiliyordu. Ama artık öyle bir Acun Ilıcalı işi bıraktı, İrem Kanan, İrem Kanan öyle bir bıraktı ki tamamen dedikodu, gıybet, fitne üzerinden gidiyor. Artık eskisi gibi yemek, yemek konuşulmuyor. Ee, yarışmacılar için aslında bu büyük bir handikap. Yarış, yemekten başka her şey konuşuluyor. Yani bu dikkatimi çekiyor. Baktığımızda şefler geldi. Ya şeflere ben buradan eleştiriyorum. Hafta içi, hafta başı Ee, şey gibi, Bostancıbaşı gibi bağırarak giriyorlar. Evet bugün başlıyoruz, nasılsınız falan. Enerji. Bir enerji vardır. Bir vücuttan bir enerji yansıması. Yedi kişi var orada. Yedi kişinin de e, öyle bir konuşuyorlar ki cenaze var birazdan. Nam-, cenaze namazını kılacakmışız gibi enerjisini düşürüyorlar. Herkese kaybedersem ne olur, bitersem ne olur, ne düşünüyordun? Hayal, yani niye yarışmacıların zaten yedi kişi hepsi korkuyor elenmekten, endişe. Şefler de gelmiş, e, şeyin, e, ateşin üstüne benzin döküyor. İçeri hafta içi girdiğiniz gibi Danilo bağırarak çağırarak, e, cıngar çıkarıyorsun ya, bağırarak gel, neşeli gel, milleti eğlendir. Niye enerjisi düşük, korkan insanlara, elenmeden endişe duyan insanlara üstüne cenaze eviymiş gibi konuşuyorsunuz? Ben bunu yanlış buluyorum. Enerjilik şefler pozitif gelmeli. Pozitif gelip yarışmacının da şeyini yükseltmeli. Ama şefler de biliyor. Şefler de şunu söylüyor olabilir. Ya biz bu içeri, wow, bugün son gün, bakalım en iyi yapan gidecek ama siz yaparsınız, biz size inanıyoruz. Bu sefer şefler e, elini verince kolunu kaptırıyor. Şefler böyle yumuşak yüzlü girdiğinde yarışmacı ya tabak, tabak çıkaramıyor, ya kasnak unutuyor, ya ocağın üstünde unutuyor. Onların kafa dağılıyor. Diyor ki en iyisi şefler şunu söylüyor. Bunlar e, gitme korkusunun modunda, biz bu moddan bunu çıkarmayalım, adam akıllı yemek yapsınlar. Ki zaten ikinci yemekte de Hilal'in gittiği yemekte baktığımızda görüntüde hepsi hemen hemen aynı şekilde düzgün bir şekilde eksiksiz çıkardı. Tadımdan, içinde koyduğu malzemeden dolayı e, dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci olarak en son işte Hilal gitti. Ee, orada konuşuyorlar. Ben ısrarla bak e, ilk şeyde geçenleri söyleyeceğim size. İlk geçenleri de konuşacağız. İrem'e söz geldiğinde İrem diyor ki, İrem e, iftiralar diyor. Bak e, kendini e, bir şey söyleyeceğim, ağzıma da gelmesini istemiyorum. Milletin söylediği ona söylenenleri iftira attılar olarak söylüyor. Bak İrem çok e, cahil hareketler yapıyor. Var kafada bir sıkıntı var. Video bak, iftira dediğin şey, şefler seni bir gün sonra çağırdı, ekranı getirdi, gördüler. Bunların iftira olmadı, ortaya çıktı. Bunu yapan da şefler. Bak bu gerçeği görelim ve sen hala iftiralar diyorsun. Bakın bu İrem ileride kaç gün, bayağı bir süre bunu konuşacak ve tabak kazandıkça havaya girecek, bir yerlere kalkacak. Hala e, onun o yapmış olduğu e, yanlışı, o saboteyi karşı tarafın, öbür insanların, işte Gizem'indi, Sümeyye'nindi, onun bunundu, Sezer'in söylemlerini iftira olarak görecek. Hala suyun üstüne çıkmaya çalışıyor yağ gibi. Ha, bu basmıyor, basmıyor. Bu ileride sıkıntı olacak. Ben size söyleyeyim.
Hay. Kendini orada e, anlatırken iftira attılar bana diyor. Utanmadan, yüzsüz bir şekilde. Bir de kendini üçüncü gün e, tabak geçti diye övünüyor. Ha, üçüncü gün yendiğin insan Hilal'di kardeşim senin ya. Yani e, Sümeyye'yi de eleştiriyorum. İlk zeytinyağlılarda yendiği Hilal'di. Ee, İrem'in de son günde bırakmadım falan filan yendim. Kimi yendin? Hilal'i yendin sen ya. Hilal tepsi mepsi çıkaramadı ki. Sen şansa yendin Hilal'i. Ben olsam, elimde imkan varsa, e, mavi takım kaptanı olursam İrem'i takıma almam. Hem sona geldim diye morali bozuluyor, hem takımı sabote ediyor, hem de ardından hiç pişkin pişkin e, eleştiri yapanları iftiracı olarak kabul ediyor. Yok abi, Hilal, şey İrem asla takımda olmaması gereken insan. Kuşkonmaz geldi. Çok kolay bir ürün. Çok da kullanılan. Hatta geçen sene, Ee, ondan önceki sene Ayazların ilk senesi çok kullanılıyordu. Ben hatta geçen seneki videoma bakın. Arkadaşlar bu sene ne hikmetse kuşkonmaz çıkmıyor. Önceki sene her yemekte bir kuşkonmaz vardı. Geçen sene çıkmıyordu. Bu sene şimdi verdiler. Ay. Mehmet Şef diyor ki bak kuşkonmaz verdiler ya. Çünkü iki sene önce All Star'dan önce kuşkonmaz, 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 kuşkonmaz. Bulmuşlar. Şimdi yarışmacı fırsat kolluyor ya. Kuşkonmaz, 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 fine, fine dining tabak, kreatif tabak, mise en place falan filan bunları öğreniyorlar. Daha önceki bir ay öncesinden e, lokantanın birinde bulaşıkçılık yapan insan gelmiş oraya ahkam kesiyordu. Önceki senelere iyi bakın. Şef dedi ki şimdi e, orada e, kuşkonmazı görünce balkondakiler wow kuşkonmaz miau uf bununla ne yemek yapardım ben olsaydım. Yirmi kişiyi topla aşağı koy kuşkonmazı ver ana bak yalan yok rahat var ya yedi sekiz kişi tabak çıkaramazdı. Yapamazdı, olmazdı. En fazla beş altı kişinin yemeği güzel olur, öne gelirdi. En sekiz olsun. O yukarıdan ahkam kesiyorlar ya, bekara karı boşamak kolay. Sırtında yumurta küfesi yok ki, aşağıdaki yedi kişinin sırtında yumurta küfesi var. Yukarıdan hemen böyle ooo kuşkonmaz olsaydım uf, fena iyi bir tabak yapardım. İndir aşağı yirmi kişi toplam orada olsun. Rahat en fazla altı yedi kişi tabak yapardı. Gerisi fos. Mehmet Şef diyor ki kuşkonmazı koy şey yaptı ya şimdi diyor eski yarışmacılar bizi görüyor ya ekrandan bize ne saydırıyorlardır diyor. Bak Mehmet diyor ki ne saydırıyorlardır şimdi bize. Kuşkonmazı e, şey vermiş. E, yaratıcılık olarak vermiş. Önceden verilmemiş diyor da yemeklerde kullanılır falan.
Eski yarışmacılar şimdi var ya görünce bize bayağı bir saydıracak, saydırıyorlardır ha falan diyor. Saydırmak ne biliyor musun? Küfürdür. Saydırmak ulan senin ulan aa, of. Mehmet aslında saydırmak e, sana küfür etti. Lafının mavi hali. Sana bayağı saydırdı. Saydırmak ya Mehmet de çok ya, ya çok be yamuk yaptı ya. Bize böyle yap. Yok abi. Ya o var ya o. <laughs> Ulan o var ya o. Nokta nokta nokta. Saydırmak böyle bir şey. bir iki üç diye saydırmadı. O, o ya Mehmet'te sokak jargonu var. Onda sıkıntı yok. İrem'in ilk turu, turu geçeceği çok belli oldu. Bak. E, Mehmet Şef'in e, Mehmet Şef biliyorsunuz oyuncu abi. Ondan e, şey olur. Filmlerde ve tombalacılar olur ve kahveye gelir abi. E, üç taşa bir Marlboro falan filan. Reklamda yapmayalım pardon. Ondan olur. Orada böyle İrem'in tabağını yerken hareketler, yüz mimikler falan filan belli ediyor. Niye belli ediyorsun sen ya? Niye oran buran oynuyor senin Mehmet Yalçınkaya? Bu ne biliyor musun? Birazdan İrem üst tura çıkacak, kendini kurtaracak. Bunun sinyalini veriyor kardeş. Kara Yağız bu çıkın delikanlı. Ya malzemeyi, ya İrem gibi malzemeyi hemen bırakmazlarmış. Ya, İrem, Gizem, Sümeyye geçti. İrem birinci, Gizem ikinci, Sümeyye üçüncü. Sümeyye'nin tabağının geçme ihtimali ben hiç görmüyordum. Sadece Mert balık olayında. Ya şefler istediği gibi bahane üretiyor. O ayrı bir şey. Kardeşim verilen, yapılan işçiliğe bak. Tadı birazcık şey olabilir. Sen genele bak. Sen resmin tabağın geneline bak. Niye geçti? Çünkü oradaki yedi kişiden yarınlar için prodüksiyona malzeme çıkacak insanların üst tura geçmesi lazım. Çünkü çok e, monoton geçiyor bazı insanlar. Çok e, durgun geçiyor yarışmacıların çoğu. Bak buradan bakayım. Hakan geç abi. Furkan geç. Onur ne yaptığı belirsiz. Burada bakıyorsun bazı insanlar var, tamam mı? Cansu Suydu, Sercan, bunlar durusu, gerginlik, fitil lazım, ateş lazım. E ateş iki üç gün önce fitilin e, ucunu yaktılar. Kim bu? İrem. Kim bu? Gizem. Kim bu? Sümeyye. Tabii ki bunlar hemen yukarı çıksın. Haftaya malzeme lazım. Gerginlik konuşulması lazım. Ay. Bir de soruyorum İrem hanımefendi orada e, tabağın birinci çıktı ve ağız burun konuşuyor falan orada. Peki İrem hanımefendi tabak yapabiliyordun da takımı niye sabote ettin İrem Hanım? Ha? Takımı niye sabote ettin? Niye kafan orada değildi? Niye bir şey anlamıyordun, kafan dalgındı? Niye potaya gittin diye? Niye takımı sattın İrem? Eğer o gün ceviche'yi yapsaydın o Hindistan cevizi içinde o an potada olan iki arkadaşın olmayacaktı. Ya mavi takımdan iki kişi olacaktı eleme adayı. Senin takımından olmayacaktı İrem. Kalkmış şimdi yemek yapıyor.
Amerika'nın fast foodçusu. You know? Yes, come on. Ah, ah, ah. Biz de yemiyoruz bunları İrem Hanım. Üç kişi lazımdı, onun için çekti. Kim kaldı? Hilal, Cansu, Mert, Çağlar. Bir geldi. Her zaman klasik olan, MasterChef'i izleyen, da müdavimi olan sizler, bizler gibi insanlar bilir bu ördek pastiya. Somer'in yaptığı yemek her sene çıkar. Çok da dikkat çeker. O kadar da zor bir şey değil de hamurunu iyi aç, gerisi kolay. Üstüne ças ças ças, o birazcık köz tadı vermek için. Yoksa fazla da bir numarası yok. Ayrı bir şey yapmış. Ar-Ge çalışması yapmış. Somer böyle bir şey bulmuş. İlla içine de ördek eti koymana gerek yok. Hindi eti de olur. Tiftik tiftik tiftik. Güzel olur. Normal et de olur. Neyse. Ee, en bilindik yemek. En kolay yemek. Bilindik çünkü. MasterChef'i izleyen, oraya gelmiş insan mağaradan çıkmadı. İzleyerek geldiği için bu yemeği rahatlıkla biliyor olması lazım ki yaptıklarında baktığımda e, dört kişinin tabağı bitti yani. Yaptılar. Allah var. Ah. İrem şey e, tamam e, Hilal'e üzüldük bir nebze. Ama yemek yapacaksın Hilal. Kendi söyle, yapamazsam giderdim. Yapamadı, gitmedi. Bir, kim çıktı? Birinci Mert oldu. Ben e, birinciyi baktığımda e, Cansu'yu beklemiyordum. Cansu da e, panik yaptı. Eksik gidiyordu. Çıkaramayabilirdi. Bir anda neler döndü. Herkes fırına atmıştı. Cansu daha e, hamurunun şeyini tepsiye koymamıştı. Etlerini tiftiklememişti. Bir anda bir baktık kapatıyor oldu. Fırına sürdü. Sonra çıkardı e, şeyde tepsiyle ateşin üstüne koydu. Akıllı iş. Belki fırında olmayacaktı. İyice kızarttı hamurunu. Belki hamur çiğ kalacaktı. Cansu elenebilirdi. Cansu ocağın üstüne koydu sonra. Helal olsun. İlk önce Mert kurtardı. Hak etti. Mert helal olsun. Potada olduğu halde geçen gün e, ikinci yemekte günün yemeğini yaptı. E, güzeldi, kurtardı. Ondan sonra Cansu deyince ben şaştım. Aa, Cansu çıktı. Acaba dedim Çağlar mı gidiyor? Çağlar mı gidiyor? Hilal mi gidiyor? Çağlar mı gidiyor? Hilal mi gidiyor? Yazı mı? Tura mı? Hop araya reklam girdi. Hadi buyur buradan yak. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Cansu yani baktığımda evet Çağlar'ın gitmesini istemezdim. Çağlar bak Hilal dedim ya gitti. Hak etti. Hikayesi üzmüş müdür? Üzmüştür ama Çağlar gitmemesi lazım. Çağlar orada baktığımda her ne kadar e, Background'u, bilgisi çok yok gibi gözükse de çabalıyor, mücadele veriyor, yapmak istiyor, öğrenmek istiyor. Oradan MasterChef'ten elenene kadar heybesine ne koyarsa kar olacağını biliyor. Ama Hilal böyle mücadele vermedi. Ben dedim ki yani Hilal gitsin. Çünkü yok abi, hak etmiyor ki gerçekten de e, Hilal gitti. Bu da şunu gösteriyor. Enteresan bir şey. Burada sevindim. Niye sevindim? Neden sevindim biliyor musunuz? Eylül'ün kaptanlığı iki hafta yaptı. İki hafta birinde iki bir, birinde üç sıfır. Ama iki haftadır MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşten elenen kişiler mavi takımdan. Ha, çürük elma olabilir, zayıf halka olabilir ama iki haftadır kırmızı takımdan elenen olmuyor kırmızı takımın yarışmacılarından. Bu da Eylül'e ayrı kapak olsun. Bir de Eylül balkonda konuşuyor. Bu hafta da almak istiyorum. <laughs> Alırım falan filan fiş mekan. Özgüven tavan yapmış. Bu kadar şişirmeyin. Zaten e, kilolu bir bayan. Daha da şişirmeyin. Çok havalı konuşurken de itici oluyor Hilal. Hilal'e fazla da elektriğimiz uymadı. Ne yapalım? Gelmiyor Hilal'den. Sonra ne oldu? Bitti. Gün bitti. Hilal gitti. Hoşça kalsın. Geçen hafta Bilal, bu hafta Hilal. Bakalım haftaya Celal. Celal yok yok. Önceki senelerde vardı. Şimdi baktık bugün dokunulmazlık da pardon dokunulmazlık değil kaptanlık oyunu var. Bakalım mavi takım kaptanı kim olacak? Hele ki orada bir de ne çıktı? Simit. Çok güzel simit yapanlar var. Ben burada simit konusunda ümitli olduğum bir kişi var. O da Çağlar. Çünkü Çağlar hamuru çok iyi yapıyor. Bu su götürmez bir gerçek. Oradakiler insanlar içinden hamur konusunda eli yetenekli, meziyetli çok önemli bir e, Çağlar. Ha, simit de ne yapar ama yapacağına inanıyorum. E, ben takım kursam hamur açmaya, hamur işine, kıla, yüne Çağlar'ı kesinlikle alırım. Ne Ayten'i alırım ne başkasını. Çağlar abi. Adam çok iyi hamur açıyor. Allah var. Gördünüz mü? Kim geldi? Nisa. Köylü güzeli geldi içeri. Peki bir şeyi fark ettiniz mi? Ben fark ettim. Hemen gözlerim onu aradı. Hemen de gördüm. Nisa'nın hemen arkasındaki masada Barış var. <laughs> Barış onu bırakır mı? Oo, Barış normalde orada olmaması lazım. Barış arkalara doğru olması lazım. Hemen Nisa'nın arkası. Nisa'yı bir gördüm. Arkadaki masa Barış. Kocaman da Barış yazıyor. Barış böyle şey bir nöbette bekliyor. Nisa önde. Nisa hiç yandaki var ya, kaçamak gözlere o var ya, şeytan gözlere falan bırakır mı hiç Barış? Helal olsun. Sahip çıkıyor arkadaşına. Sevdiği arkadaşına sahip çıkıyor. Ben böyle insanları severim. Barış sevdiğim bir kardeşim. Olacak. Barış'tan ben daha ileriki zamanlarda çok daha farklı şeyler bekliyorum. Barış, yiğit, bıçkın delikanlı. Bitti. Hilal gitti. Yazın. Üzdü. Üzdü mü? Beni üzdü. Sizi üzdü mü bilmem. Hilal'i yazın.
Hak etti mi? Bence de hak etti. Yeni hafta başlıyor. Simit gerçekten güzel. Kim kaptan olur? Eylül'ün bir dahaki kaptanlığını istemiyorum canı gönülden. Sizce Hilal gitmesi iyi midir? Güzel mi oldu? Hak etti mi? Bu hafta mavi takım kaptanı kim olur? Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Her zaman söylüyorum, mottomuz belli. Biz birlikte güçlüyüz. Kendinize iyi, bak iyi bakın. Yeni haftanız güzel geçsin. Hoşça kalın.